Efendim herkese yeniden merhaba. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın Güneydoğu Asya'da katıldığı bir toplantıda Çin Halk Cumhuriyeti'ni Tibet ve Uygur bölgelerinde, yani Tibet ve Doğu Türkistan'da DNA toplamakla, DNA depolamakla ve kendisi için problemli gördüğü iki toplumun bütün genetik formatları üzerinde çok geniş veri tabanlı bir çalışma yapmakla suçlaması dikkat çekiciydi. Esasında Çin Halk Cumhuriyeti'nin bugüne kadar insanlık tarihinde görülmemiş ölçekte güçlü bir insan takip sistemi var. Gerçekten Çin bütünüyle bir Çin, bir Orwell'in hayvanlar çiftliği gibi bir yer. Yani sonuç itibariyle gerçekten bir diktatörlük, elindeki bütün teknolojik verileri kullanarak insanların özel yaşamının her noktasını didik didik eden ve onları her saniye takip edebilen bir kimlikle yaşıyor. Çin'den gelen bir dostumun ifade ettiği bir zamanlar şeydi, biz derdi ki biz evimizden işimize, işimizden evimize gelip gidene kadar herhalde 100.000 tane kamera tarafından özellikle yüzümüzün tanındığı teknolojiyle takip ediliyoruz. Böyle bir yer Çin. Şimdi Çinli yetkililer ne diyor ne etmiyor onu anlatmayayım ama bakın Antony Blinken şöyle dedi. Çin'in Uygurlar ve Tibetlilerin DNA'sını toplaması büyük endişe doğurdu. Gen araştırmaları ve teknolojideki gelişme genomik takibi güçlendirmektedir. Genomik takip. Genomik takip. Şimdi anlatacağım. Sincan'da, yani Doğu Türkistan'da yaşayan Uygurlara ve diğer azınlıklara karşı bu teknolojilerin kullanılmasını artık net olarak görüyoruz. Aynı durum Tibet için de geçerlidir. Şimdi uygulama esasında gelen bilgiler ve aldığım enformasyona göre biraz erken başlamış ama o zaman bu şekliyle, yani Amerikan Dışişleri Bakanı'nın söylediği tarzda değil. Şöyle 2016 yılında Tibet'te 3.7 milyon nüfusu var Tibet'in. İşgal altında biliyorsunuz. Çin'in işgali altında. Dalai Lama habire dolanıp duruyor dünyayı. 2016 yılında Tibet'te birdenbire Çin Halk Cumhuriyeti bedava check-up Diye bir proje. Tibetlilere demiş ki ya bedava check-up ya. Yaşlısı, genci, çoluğu, çocuğu, hastalığı olan varsa gelsin. İşte check-up bölgeleri buralar. 3.7 milyon insanın 1.7 milyonunun kanlarını toplamışlar, DNA'larını toplamışlar. Fakat tabii nüfus kimi ölüyor, kimi yeniden geliyor. Bakmışlar ki bu işler check-up işiyle olmuyor. Yani böyle check-up vasıtasıyla çaktırmadan DNA'ları alma olmuyor. Bu sefer oyunu Tibet'te açık oynamaya başlamışlar. Yani velilere bir yazı geliyor. 5 yaşından büyük bütün erkek çocukların okulda kanları alınacaktır. Çocukları hazırlayın. Böyle. Veyahut anaokulları ve ilkokullara birdenbire yetkililer geliyorlar. Oradaki daha henüz bugüne kadar iğneyle <laughs> karşılaşmamış çocuklardan takır takır kan örneklerini alıp gidiyorlar. Yazılıyor, çiziliyor falan filan. Böylece Tibet'te Tibet nüfusunun çok büyük bir kısmının DNA yani gen haritaları büyük bir dataya yerleştirilmeye başlanıyor. Şimdi uzmanlar diyorlar ki bu kampanyanın esas amacı rejim muhalifi bir şahıs bu gen unsuruna kayıt olmuş. Diyelim ki siz Tibet'te yaşıyorsunuz, rejim muhalifisiniz. Fakat sizin kanınız Çin'in elinde, DNA'nız ortaya çıkarılmış. Siz bir halt ettiniz kendinizce ve kaçmak zorunda kaldınız. O DNA örnekleri ve gen örneklerinden yola çıkarak sizin en uzaktaki akrabanızı bile sistem buluyor. Ve mesela sizi 20 yıldır hiç görmemiş dayınızın oğluna birdenbire polis geliyor, diyor ki şu geldi mi buraya? Hayır diyor adam, niye gelsin? Bir şey mi oldu falan. Öyle yani. Öyle bir sistem bu. Öyle bir sistem. İşte genomik takip böyle bir şey. Herhangi biri bir şey yaptı diyelim. O datada yeri var. Gen haritasında yeri var. Adam öldürdü ya. Adam öldürdü, kaçtı. Tamam. Birdenbire oradan giriyor. Onun geninden bütün unsurlara ulaşıyor sistem. Anne baba değil yani. 7 kat ötesi. Böyle bir sistem bu. Bunu tabii Çinliler biz işte ülkenin güvenliği, suçla mücadele falan filan adı altında ifade ediyorlar ama niye sadece Uygurlarla Tibetliler?
Niye başkası değil de bunlar? Bunlar hepsi suçlu mu? Nitekim sürgündeki Tibet hükümeti eski üyesi bu uygulama yalnız insan haklarına aykırı değil, aynı zamanda Tibet'in gelecek kuşakları içinde büyük bir tehdit oluşturuyor diyor. Çünkü sonuç itibariyle genetik silahların geliştirildiği bir dönemdeyiz. Yani Adolf Hitler İkinci Dünya Harbi'nde Final Solution, yani nihai çözüm kararını alıp Yahudilere karşı Holocaust'u devreye soktuğunda toplama kamplarında gazla adam öldürüp fırınlarda yakarak yürüttü bu işlemi. Doğru mu? Ama şimdi genetik teknolojilerinin bu ölçekte geliştiği bir atmosferde X bir milletin genetiğine uygun öyle bir gaz, öyle bir virüs, öyle bir mikrop üretebilirsiniz ki yanı başındaki adam Amerikalı mesela, hiçbir şey olmaz, böyle etrafa bakınırken adam küt diye düşüp ölüverir. Böyle. Şimdi böyle bir riske doğru gidiyoruz. Durup dururken niye bütün DNA'ları toplasın? Nitekim Uygurlarda da 2020 yılından bu yana bu işleri toplamışlar. Onu da söyleyeyim. Orada da aynı benzer uygulamalar var. Ve bir yönüyle baktığınız zaman gerçekten büyük bir problemle karşı karşıya. Amerikan Kongresi ve Amerikan Ticaret Bakanlığı Çin'e hala DNA testi yapma kitleri var biliyorsunuz. Polislerde falan kullanılır. O kitleri satan Amerikan şirketlerine artık satamazsın emrini vermeye hazırlanıyorlar. Yani Amerikan şirketleri Çin'e DNA testi yapabilecek o özel aparatları, kitleri bundan sonra pek fazla satamayacaklar. Enter Thermo Fisher Scientific diye bir şirketleri varmış Amerikalıların. O kesmiş tamamen şeyi, satışı. Bunun gibi bir durumla karşı karşıyayız. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin demiş ki sansasyonel haber arayışı bu iddialar. Wall Street Journal'den de Amerika'nın DNA topladığını ve genetik silahlar geliştirdiğini öğreniyoruz. Mesela Amerikan Hava Kuvvetleri Komutanlığı Eğitim ve Talim Komutanlığı talimatlarında Ruslardan benzer örnekler alınması talimatı olduğunu biliyoruz. O yüzden bu bir bardak suda fırtına koparmaktır diyerek zımnen bu uygulamayı kabul etti ve özellikle Tibetlilerle Uygurların genetikleri üzerinden bir data, bir veri tabanı geliştirdikleri de ortaya çıkıyor. Allah korusun. Hoşçakalın.